Left back.
Kendisiyle birçok kulüple ilgilenmesine rağmen bu transfer döneminde Galatasaray'ı tercih etti.
Many clubs were interested in you, but in this period of transfer, you have chosen to play with Galatasaray.
Daha önce Galatasaray'ı biliyor muydu? Tercih etmesindeki sebep ne oldu?
Did you know about Galatasaray before? Why did you choose Galatasaray?
First of all, thank you very much. I appreciate the words. Yeah, I had, I think, two or three clubs that want me as well. But yeah, I've choose Galatasaray because it's a big club. I was dreaming about it to play for Galatasaray, and we have a mission this season, and the coach and everyone told me about it, and I want to be a part of it, and I want to win the title. And yeah, Galatasaray is a big club, so it was only one answer to say yes for me, and I did it. So I'm very happy to be here. Yeah.
Biraz yaklaşarak yüksek sesle.
Öncelikle teşekkürler sözlerinizden dolayı. 2-3 tane teklif vardı gerçekten ama Galatasaray çok büyük bir kulüp, bunu biliyordum ve hayalim de burada oynamak. Hoca ve herkes bana amaçlarımızı anlatmıştı zaten. Ben de burada şampiyon olmak istiyordum. Dolayısıyla aklıma ilk gelen cevap ve tek cevap evetti. Mutluyum burada olduğum için.
Ferhat Bey. Kendisinden önce Galatasaray'da Sacha Boey vardı ve taraftar nezdinde inanılmaz sevilen bir oyuncuydu.
Before you, Sacha Boey was in Galatasaray and fans loved him so much.
Bayern Münih'e transfer oldu.
He was transferred to Bayern Munich and you have been in Bayern Munich as well for a short period.
Kendisi de Bayern Münih'te kısa bir süre yer aldı. Galatasaray'da buna yakın bir çıkış yapıp yeniden Bundesliga'yı hedefliyor mu?
Do you think that you can show your performance in Galatasaray and you do have a target in Bundesliga again in the future?
For now, I'm focused on Galatasaray. I'm really happy for Sacha Boey that he play now for Bayern Munich, and Bayern Munich is a huge club, it's a good club, and I think he will play there very good. Yeah, and but for me, I'm very focused on it to play at Galatasaray. I want to give everything, and then in the future we will see what happens. But now in my head, I'm only with Galatasaray. Yeah.
Şimdilik Galatasaray'a odaklanacağım. Bayern Münih'e gittiği için Sacha Boey için çok mutluyum. Çok iyi bir oyuncu. Ama ben şu anda buraya odaklanmalıyım ve gelecekte ne olacağını o zaman bakacağız.
Okan Hoca farklı oyunculara yaptığı dokunuşla da ön plana çıkan bir isim.
Our coach Okan is...
Farklı mevkilerde.
Okan Hoca sahada fark yaratıyor gerçekten. Çünkü sorunlarımla ona gidebiliyorum. Sahanın içinde olsun, dışarısında olsun ben ona sorular sorabiliyorum. Hocamız olduğu için çok mutluyum. Onunla birlikte devam etmek çok istiyoruz. Biz takım olmuş bir haldeyiz şu an takım olarak. Ve hocamızla birlikte yolumuza devam etmek istiyoruz. Galatasaray taraftarı gerçekten çok büyük bir sevgiyle yaklaşıyor. Ben de onları çok seviyorum bu sebeple. Her açıdan kendimi en iyisini yapmaya odaklıyorum. Her gün daha iyisini yapmaya çalışıyorum. Geliştirmeye çalışıyorum. Bugünlerde çok iyi bazı günler geçirdiğim doğru. Devam etmek istiyorum bu şekilde. Çok kibar takım arkadaşlarım var. Çok nazik bir şekilde karşıladılar beni. Kerem için söyleyebilirim ekstradan Almanca konuşan arkadaşlar arasında çok iyi bir arkadaşım olduğunu ve bana çok yardımcı olduğunu. Bu takımın birbirimize yardımcı olmamız ve takım ruhunun oluşması benim için çok mutluluk verici bir şey.
Of all, and I want to ask, after you scored for the first time, you have made a celebration that's very popular, and your teammates have been with that as well.
Attığı ilk golden sonra son derece popüler olan Griddy sevincini yaptı ve bu hem takım arkadaşlarında da görüntülerde gördük hem taraftarda da tabii çok sıcakkanlı bir şekilde karşılandı.
They have been celebrating with you, and all the fans loved it so much.
Kendisinin gol sevinci bundan sonra da böyle devam edecek mi yoksa yeni sürprizleri olacak mı?
Your celebration will continue that way, or will you be surprising us with other things as well? Çok özel tabii. Devam edeceğim aynı şekilde yapmaya. Takım arkadaşlarımın da çok hoşuna gitti. Bu şekilde yapmaya, griddy yapmaya devam edeceğim. Bol bol gol atıp bol bol griddy sevinci yapmayı düşünüyorum. Rize'ye yapmıştım sanırım. Attım golden sonra yapmıştım. Taraftarın da hoşuna gittiği için çok mutluyum. Takım arkadaşlarıma söyledim. Eğer şampiyon olursak, söz şampiyon olduğumuz zaman çok çalışacağız öncelikle tabii şampiyon olacağız ama şampiyon olursak eğer gün sonunda ben de bir rap performansı yapacağım.